Evet.
Saç bakımıyla ilgili size hem beyazlama problemiyle geliyoruz bugün, hem de dökülme problemiyle geliyoruz.
Tamam.
Ne gibi çareler sunuyorsunuz?
Tamam. Şimdi bizim Serap Hanım devlet tiyatrosu sanatçısıdır kendisi. Kendisinin aynı zamanda da güzellik uzmanı. Bu böyle karışımları o hazırlıyor. O hazırlıyor, satışını ben yapıyorum.
Ay ne güzel.
Çok kızıyor. Benim hazırladığım.
Teşekkür.
E diyorum ne güzel, halka hizmet, hakka hizmet, ne güzel yapıyoruz işte.
Çok selamlarımızı iletelim Serap Hanım'a.
Satışı bende, evet. Şimdi nasıl yapıldığını size gösterelim. Hemencecik onu da orada hazırladık galiba. Oraya bir zahmet buyurun, oraya geçelim.
Hazır mı? Oraya doğru geçelim. Tamam hocam.
Evet.
Şimdi saç beyazlamasını önleyen dökülmesini.
Hem saç beyazlama hem dökülmesini önleyen bir karışım yapıyoruz.
Tamam.
Çok basit, çok kolay, herkesin evinde yapabileceği bir karışım yapacağız. Nasıl yapacağımızı anlatalım.
Şimdi bu saç beyazlaması doğal bir süreç aslında ya. Biz bunun önüne değil ama
Tabii bu önle yüzde yüz önleye diye bir şey ya. Kısmen önleyecek, görecekler. Denesinler bak, hiçbir zararı olmayan tamamen evdeki karışımlarla yapacağım şey.
evet, evet.
Ama görecekler ki saçlarının kuvvetlendiğini görecekler. Buralarda dökülen yerlerde saçlarının çıktığını görecekler. Denenmiştir.
Daha ne isteriz ki?
Hiçbir zararı yok. Yan etkisi yok, zararı yok. Ne yap, yapmanızda hiçbir mahsur yok. Lütfen denesinler.
Deneyelim.
Bunun için ne yapıyoruz? Hibiskus. Bamya çiçeği diye geçer. Şöyle bir tutam kadar hibiskus alıyoruz. Bunu koyuyoruz.
Tamam.
Hibiskusla ilgili güzel bilgiler var. Onu bir zahmet okur musunuz Çağla Hanım siz bir zahmet?
Hemen paylaşıyorum. Hibiskus bitkisinin faydaları şöyle sıralanıyor aslında. Kan basıncının dengelenmesini sağlıyor. Yüksek tansiyonu önlüyor ve kalp sağlığımızı koruyor. İçinde bolca C vitamini sayesi, içinde bolca C vitamini var. Bu sayede güçlü antioksidan özellikler gösteriyor ve kış hastalıklarına karşı vücudumuzu koruyor. Bağırsakların çalışmasına destek veriyor, kabızlık problemlerini çözebiliyor. Çay olarak tüketildiğinde zayıflamaya yardımcı olduğu biliniyor. Antibakteriyel özellikleri sayesinde cildimizi mantar oluşumlarından da korumaya yardımcı oluyor. Daha ne olsun bir bitki.
Şimdi bu karışımı, bu karışımı kepeğe olanlar, kaş, saçlarında kaşıntısı olanlar, saçlarında egzamatik yaraları olanlar da yapsınlar, mükemmel neticeyi görecekler.
Hmm. Hı hı. Nasıl yapacağımızı da yaptıktan sonra konuşacağız.
Hepsini anlatıyor. Şimdi çok basit, çok basit.
Hibiskusu koydu hocam.
Hibiskusu koyduk. Defne yaprağı koyuyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz defne sabunları olsun, defne ile ilgili şampuanlar olsun, hepsi mükemmel iyi geliyor.
Şampuanlar bir şeyler.
Defne de mükemmel bir nimettir.
üç dört tane attı.
üç dört tane defne attık, üç dört tane de ceviz yaprağı. Ceviz de mükemmel bir nimet. Harika bir şekilde bu da rahatlatıyor. Bunu da koyduk.
Ceviz yap, defne yaprağını koyduk.
Şimdi bunun içine bir çay kaşığı kadar da siyah çay koyacağız.
Tamam.
Siyah çayımızı da koyduk.
Evet. Kı- kırmızı su.
Soğanın kabuğu, kırmızı soğanın şu kabuklarından koyacaksınız.
Kırmızı. Tamam.
Mükemmel iyi gelecek. Soğanın kabuğunu koyduk.
Şöyle bir yarım soğan kabuğu gibi koyduk.
Evet. Şimdi hibiskus koyduk. Ceviz yaprağını, defne yaprağını, soğanı.
Zerdeçalımız var hocam.
Zerdeçal da şöyle aynı, onu da yaklaşık bir çay kaşığı kadar da zerdeçal koyacağız.
Öyle. Ve bir çorba kaşığı da limon suyumuz var.
Evet, şurada da limon suyumuz var. Onu da koyduk. Şimdi hemen burada bir şey söyleyeyim.
Biz koku olur, olur diye sarımsak koymadık. Buna üç diş de sarımsak da koyuyoruz evde yapacağınız zaman.
Evdeysek mesela, evde duracaksak bir süre
Evet. Evde duracaksanız o zaman evdeyken bunu sarımsak da koyabilirsiniz. O da çok canlandırıyor.
böyle diş mi koyalım, ezip de mi?
Diş sarımsakları ezecek atacak. Ezecek atacak. Üç tane diş atacak.
Üç tane de işte.
Bunu da yaklaşık üç bardak kadar su koyacağız.
Hmm. Hocam bir dönem yani bu sarımsaklı şampuanlar çok popüler olmuştu. Saç dökülmesine karşı sarımsaklı, sarımsaklı şampuanlar diye.
Evet, evet. Evet, evet. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Dışarıya çıktığınızda bir sıkıntı olmasın diye, ama siz sarımsak da eklediğiniz zaman mükemmel neticeyi göreceksiniz.
Daha da.
Evde kalacaksınız. Mesela hafta sonu evdesiniz. Yaklaşık sabah yaptınız. Akşamı tekrar şampuanınıza yıkadığınız zaman gidecektir. O koku kalmayacaktır.
Evet, evet, tamam.
Merak etmesinler. Şimdi bunu da ablamız sağ olsun o kadar mükemmel. Kendisine çok teşekkür ederim. Dök, dök ablacığım.
Kaynattık. Yine Ayşe abla ne kadar kaynattı?
Kaynattı, hazırladık. Tamam. Aynı bunu da on beş dakika kaynattık, on beş dakika demledik.
Şu.
Bakın mükemmel bir karışım elde ettik. Peki bunu nasıl kullanacağız? Ne yapacağız? Bunu içecek miyiz? Bunu alacağız böyle. Saçların diplerine, şu parmaklarımızı şuralarıyla böyle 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 diplerine iyice masaj yapacağız.
Uçlarıyla.
Böyle saçların bayağı bununla ıslanacak.
Hmm.
Dipleri bilhassa en önemli şey dipleri.
Hmm. Tamam.
Bakın koklayın, kokusunda öyle bir herhangi bir şey yok.
Diplerden bütün dibini iyice yedireceğiz. Hafif masaj da yapacağız.
Evet.
Evet, bunda hiçbir şey yok.
Ha, hiçbir şey yok.
Bir de güzel sarımsak ben ben yaparsam bunu koyarım hocam.
Sarımsak da ilave. Evde muhakkak sarımsak koyunuz.
Sarımsak olsun.
O zaman farkını fark edeceksiniz. İyice diplerine masaj yapacaksınız.
Tamam.
Sonra kafanızı bir tane e, bone geçirebilirsiniz ya da işte streç geçirebilirsiniz.
Bone gibi. Streç.
Bunu yaklaşık bir iki saat başınızda dursun bu.
En az bir iki saat dursun.
Emsin onu güzelce. Ondan sonra istediğiniz şampuanınızı yıkayabilirsiniz, şey yapabilirsiniz.
Evet.
Her gün yaparsanız ya da yıkandıkça yaparsanız yaklaşık bir ay içinde farkı göreceksiniz. Herkesin evinde telefonları var.
Evet.
Bir metreden telefonla çeksinler.
Evet.
Bir ay sonra gene çeksinler. Hem saçlarının güçlendiğini, hem saçlarının renginde fark olduğunu, yüzde yüz demiyoruz yani, fark olduğunu görebilecekler. Denesinler, hiçbir zararı yok, yan etkisi yok. Çok ucuz, çok basit. Lütfen sakın ihmal etmesinler.
Vallahi harika.
Yalnız burada masaj çok önemli Çağla Hanım. Şu parmak uçlarıyla, ha ha bakın şuralarıyla tatlı tatlı biraz da diplerine doğru böyle yedire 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 masaj yapmak çok çok önemli.
Değil mi? Orayı harekete geçirmemiz önemli değil mi? Şöyle. Önemli. Ki nüfuz etsin diye herhalde hocam, değil mi?
Evet, iyice dibine doğru işte bunu böyle batırıp saçlarına masaj yap.
Harikasınız.
Peki fazlasını ne yapacaklar? Üstünü kapatıp buzdolabının kapağında durabilirler. Buzdolabının kapağında dur. Kullanacakları zaman tekrar çıkarıp kullanabilirler. Yani hayır, hayır.
Her seferinde yapmamıza da gerek yok.
Yapıp durabilir. Ama bir haftadan fazla durmasın.
Tamam.
Bunu bu şekilde uyguladıkları zaman farkı fark edecekler. Saçlarında ne kadar güzel olduğunu fark edecekler. Sakın ihmal etmesinler. Çok basit, çok kolay bir şey.
Çok teşekkür ediyoruz vallahi bu özel tarif için.
Lütfen ihmal etmesinler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.